Koparmazsa çok iyi ya.
Büyük balık. En irisi bu. Benim tuttuğum.
Yes. Aman.
Hoplatacak lan. Vallahi nasıl vuruyor ha.
Sakin oğlum. Hadi.
Kalbim gitti lan.
Tamam tamam, sakin sakin abi.
Lan nereye de?
Bu salsak da yorsak mı ki be?
Lan nereye gidiyor?
Oo.
Hadi bismillah. Balık çok iyi de. İnşallah alacağız. Dur.
Hadi bismillah.
Dur oğlum sen bir dur bakayım.
Ne yapıyor balık?
Balık çok çok şey lan balık.
Lan şuna karıştıracak lan.
Dur karıştırmaz be. Hadi abi la. La benim oltaya nereden geldi bu la? Tamam bir şey yok hadi. Abdullah şunu bir sar oğlum. Dur dur.
Gördüm ben de
Gördün mü abi, geldi mi balık?
Geliyor da acayip götürüyor geldiği
Zorlamasam geliyor da.
<laughs>
zaman.
Dur.
Hadi inşallah la. Dur.
Hadi la. Oo, hadi.
Yavaş yavaş yavaş. Gitti mi?
Yok.
Yok yok daha burada.
İyi oturduysa o da. Hadi aman kepçeyi iyi salla.
İyi oturmuş, korkmayın, iyi oturmuş. Alırız bunu.
Hadi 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 hadi.
Kepçeyi salla inşallah hadi. Getir. Getir hoppa. <laughs>
Oo, maşallah maşallah.
Lan aldık ya la. Ama iyi kenarından iyi tutmuş.
Maşallah.
Tarafı oldu be.
Sıra oldu sonunda.
Vallahi trafo oldu abi. Bunu şeye şuraya bak.
Şeyim
Getir abi şuraya getir. Koy abi koy.
sıra oldu. Oo.
Oh, sana bir sofra hazırlayalım biz.
Vuruşu var, vuruşu takıldı zannettim ağaya. Zonk diye geldi ya.